Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Van'dan gelen kuzenim karşınızdadır. Bugün Avustralya'dan gelen çikolatayı deniyoruz.
Amerika.
Avustralya'ydı.
Amerika lan.
Tamam. Amerika'ya doğru.
Açılmıyor amına.
Yırtarak açmayı denedik.
Oğlum açma lan. Amerika'dan gelmiş. Poşetini yırtma bari.
Tamam. İlk ben deniyorum.
İçinden çıkan kağıdı bana verin.
Ah.
Ver ver çöp arabanı.
Pardon da. Kötü.
Kardeşim Amerikalar bunu mu yiyorlar?
Bu kadar bakın.
İğrenç.
Kusacağım.
Fındığı olmasaydı mükemmel olurdu.
Aynen. Biz bir girip geleceğiz tamam mı? Siz bekleyin, biz sonra puanlayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar. Puanımız
0.
0. Yeniden bir başka videoyla görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dur lan. Arkadaşlar, kuzenimde çok video gelecek değil mi? Tabii Van'dan İstanbul'a.
He he, gelecek.
Evet. <laughs>
Biz Van'a gidince o da bizimle gelecek.
Evet. O yüzden abone olup like atın bir. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>